Evet değerli izleyenler, işte gördüğünüz gibi şu anda Kasım ayındayız. Sayın Tahsin Dinçel ve ailesi Doğan Bey de gelmişler. Kartopu oynuyorlar. Aman Allah'ım, inanmıyorum. Melahat'a vurun, Melahat'a vurun. Vur Fahrettin. Bak geliyor. <laughs> Ah, bana vurdular. <laughs> Vur, vur. <laughs> İşte görüyorsunuz değerli izleyenler. Bu güzellikte, bu karda siz değerli izleyenlerimize yık aşağıya, yık aşağıya. <laughs> Vallahi kar oldu şimdi. <laughs> Evet, e, Yasin Bey izliyorsun değil mi? Gördün mü bunları? Bu güzellikleri işte sizler de böyle seyredin. Bizler bunun bu mutluluğunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi değerli izleyenler, İlyaslar Köyü'nde karla birlikte bu neşeyi hep beraber paylaşıyoruz. Sizler de buradan seyredin bakalım. Yasemin Hanım, yoruldunuz mu efendim? Vallahi yoruldu. <laughs>
Teşekkür ederim, sağ ol Doğuş.
Sizler de sağ olun efendim. Ne güzel hep beraber olmak. Sayın Ahmet Uğurel de oradalar. Bakın değerli izleyenler. Bizler, bizler. <laughs> Vur. <laughs>
Ya şunu bir tut da şöyle yukarıdan aşağıya. Lastiklerim olmasa lastikler kayıyor.
Evet, buradan İlyaslar Köyü'nden siz değerli izleyenlerimize hepinize sevgiler, saygılar. Tekrar burada sizlerle beraber olabilmek ümidiyle diyoruz. Görüşmek ümidiyle efendim.